Herkese merhaba arkadaşlar. Bildiğiniz üzere Katar, Borsa İstanbul'un yüzde onluk hissesini satın aldı. Bu satın alma işleminden sonra gözler yine Katar'a çevrildi. Ülkemiz ile de ikili ilişkileri oldukça iyi olan Katar, Borsa İstanbul'un yüzde onluk hissesini neden aldı, neden böyle bir yatırıma gitti, tam manasıyla bilinmez ama bildiğim bir şey var ki o da Katar'ın yatırım yaptığı tek ülke biz değiliz. Körfez ülkesi olan Katar, ülkesinin petrol ve doğalgaz gelirlerini yönetmek amacıyla kurduğu Katar Yatırım Otoritesi aracılığıyla yurt dışında kırktan fazla ülkede dört yüz milyar dolara aşkın yatırım gerçekleştirdi. Ayrıca pek çok tanınmış dünya markasının da hissedarları arasında yer alıyor. Katar Yatırım Grubu'nun yaptığı yatırımların çoğunun da stratejik ve uzun vadeli olması da gözden kaçmıyor. Dünyanın en zengin ülkeleri arasında yer alan Katar, özellikle Avrupa'da gayrimenkule, lüks markalara ve futbol kulüplerine yaptığı yatırımlarla dikkat çekiyor. Katar Yatırım Otoritesi'nin portföyünde ilk sıralarda ise Almanya, İngiltere, Fransa, A B D, Çin, Rusya, Avustralya ve Türkiye yer alıyor. Katar, Avrupa'nın en büyük ekonomisine sahip olan Almanya'da son otuz yılda şu anda ekranda yazılı olan şirketlere yirmi milyar avrodan fazla yatırım yaptı. iki bin sekiz finansal krizi sırasında da yine ekranda yazılı olan dünyanın önde gelen banka ve büyük finans gruplarına da milyarlarca dolarlık yatırım yapan Katar, iki bin on dört yılında da Alman bankası olan Deutsche Bankası'na sermayesini desteklemek için hissedar oldu. Katar Yatırım Grubu'nun yan kuruluşu olan Katar Holding de Alman otomobil firması olan Volkswagen'in yüzde on dört nokta altılık payı ile en büyük hissedarlar arasında yerini aldı. Fransa'nın köklü takımlarından olan Paris Saint-Germain'i de iki bin on bir yılında satın alan Katar Yatırım Grubu, takıma birçok ünlü futbolcu transfer yaparak adından sıkça söz ettiriyor. Ayrıca İtalyan lüks markası Valentino Fashion grubunu Mayhoola adlı bir yatırım şirketi aracılığıyla yaklaşık yedi yüz milyon avroya satın aldı. İngiltere'de de yaklaşık kırk milyar sterlinden fazla yatırımı olduğu bilinen Katar Yatırım Grubu, Londra'nın en ünlü yerlerinden H S B C Kulesi, Shard Gökdeleni, Olimpiyat Köyü, Harrods mağazası, Savoy Oteli ve finans sektörünün bulunduğu Canary Wharf bölgesindeki hisseleri bulunuyor. Bunlara ilaveten Katar Yatırım Grubu'nun Londra borsasında yüzde on nokta üçlük hissesi olduğu biliniyor.
Rusya'ya da el atan Katar Yatırım Grubu, Rusya'nın en büyük petrol üreticisi Rosneft'in yüzde on sekiz nokta doksan üçlük hissesini on bir milyar dolara satın aldı. Ülkenin üçüncü büyük havalimanı olan Saint Petersburg Havalimanı'na da iki bin on sekiz yılında yaklaşık yüzde yirmi beşlik hissesini alarak ortak olmuştu. A B D'ye de yatırım yapmayı ihmal etmeyen Katar, iki bin on beşte New York'ta bir ofis açarak bu ülkede de yatırımlarını çeşitlendirme yoluna gitti. New York ve Los Angeles'ta özellikle ofis almak üzere birçok gayrimenkule yatırım yapan Empire State Building'in sahibi Empire State Realty'nin yaklaşık yüzde onunu satın aldı. Ayrıca yine ekranda yazılı olan şirket ile New York'ta yaklaşık dokuz milyar dolarlık bir gayrimenkul projesi gerçekleştirdi. Asya ülkelerine de yatırım yapan Katar, başta Singapur olmak üzere diğer Asya ülkelerinde de gayrimenkul ve teknoloji şirketlerinde hisseleri bulunuyor. Katar Eşşark gazetesinin yayınladığı bilgilere göre Katar'ın yatırım yaptığı kıtalar ve bazı ülkeler şunlar. Avrupa'da Portekiz, İspanya, Fransa, İngiltere, Almanya, Hollanda, İsveç, Ukrayna, Türkiye, Yunanistan. Güney Amerika'da Brezilya, Arjantin. Kuzey Afrika'da Mısır, Tunus, Fas. Güney Afrika'da Kenya, Sudan, Uganda, Orta Doğu'da Suriye, Lübnan, Asya'da Çin, Tacikistan, Pakistan, Hindistan, Sri Lanka, Vietnam, Tayland, Malezya, Endonezya, Filipinler, Rusya. Kuzey Amerika'da ise A B D ve Okyanus'ta Avustralya. Neredeyse tüm dünyaya yatırım yapan doğalgaz ve petrol zengini Katar yatırımlarını sürdüreceğe benziyor. Çünkü ülkenin iç yatırıma ihtiyacı yok gibi. Evet arkadaşlar, bu videoda Katar'ın yurt dışı yatırımlarını kısaca özetledim. İleride Katar hakkında başka konuları da içeren bir video yapmayı düşünüyorum. Şimdilik bu kadar. Bu arada İngilizce ve Almanca telaffuzum iyi olmadığı için harfleri yutmuş olabilirim. Lütfen kusura bakmayın.